Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Zaman Pro'lara yine karşınızdayım. Bugün karşımda yine aynı adam, yine aynı salak, yine aynı delikanlı ve yine aynı çekici erkek var.
İlk başta hoş bulduk da kankiciğim.
Ay, adı Barış bu adam.
Ama bana orada
Kanki Creeper, evde Creeper var. Değilmiş.
ananı korktu mu?
<laughs> Aynen.
Kanki ama bana ben niye anladım biliyor musun? Bu bir mini seri olacak. Biz bunu belirtelim. Ne olacak biliyor musunuz?
Aynen. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Barış da ben dün parktaydık. Bir tane adam gördük. Çok fakirdi. Yardım etmek istedik. Ama adam düşündüğümüz gibi bir değildi. Adamın yanına gittik. Adam ağlıyordu. Ne oldu abi dedik. Git başımdan velet dedi. Ama abi neden dedik. Lan gitsene başımdan dedi. Bizi bıçakla kovaladı. Biz o adama yardım etmek istemiştik.
Evet arkadaşlar, ben bir şey anlatayım. Biz mermili silah aldıydık bir kere.
Gerçekten üzüntülü dakikalardı.
Aynen.
Kanka onu anlatma ya.
Onu anlatayım, onu ne olur.
Kanka anlatma ya.
Anlatayım.
Hadi anlat, tamam hadi. Tamam anlatma ya.
Ondan sonra hatta heyecanlaştırmak için bu videoyu 5 beğeni gelirse öbür videoda anlatacağım.
Tamam anlat. Aynen. Arkadaşlar şimdi ne amacımız ne?
Hatta anlatıyorum. Sonra öbürünü anlatacağım. Şimdi biz Suriyeli var, tamam mı? Biz artistleniyor.
Kanki ya.
Bizde mermili silah var arkadaşlar da filan. Çatapat filan ve
Kanka buldum, buraya bir at koyalım. Tamam mı?
at yapalım diyoruz.
Yani o atı evcilleştirelim. Altın zırh koyalım. Bir tane de elmas zırh ve bir de demir zırh koyalım. Tamam mı? Çit alalım bir tane.
Arkadaşlar lütfen şey gelsin mi? GTA 5. Hatta GTA 5 değil. Şey gelsin. ETS 2, Euro 2010, aman ETS gelsin mi?
Farming Simulator oynarız beraber, belki hepinizle beraber.
Aynen.
Ark, Rust ve heyecanla beklediğiniz oyun.
Kanki rastlar bu bilgisayarı kaldırmıyor benim aslında.
Kanki biz yeni bilgisayar almayacak mıydık?
He, orada olur işte.
Önce güzel atmış. Seni sevdim ben. Bunun adını ne koyalım? Kanki hatta bunu şöyle bir öldürelim. Üzgünüm at. Sorun sende değil bende. Çok çekicisin.
Nasıl oluyor? Ha, bırakacağım.
Güle güle at. Güle güle. Atımız öldü kanki. Kanki şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir örs alalım.
Earth.
Çöte yazdım. Niye çete yazıyorum? Ne oluyor bana arkadaşlar bilmiyorum. Evet bir örs aldık.
Bugün kavga ettin mi kanki?
Ettim kanki.
O zaman çete topladın mı?
Aynen. <laughs>
İşte o bu başka.
Şimdi
Arkadaşlar ben size bunu bir hatırlatayım bir dakika.
bir atımızın ismini şey koyalım. Atımızın ismini Ne koyalım kanki?
Barış yaz.
Bu atımızın ismi Barış.
Bir ha.
Yok lan, 64 tane Barış çıkar şimdi. Ba oldu ya.
Allah kahretsin.
Bak bu atımızın ismi Barış.
Barış. Barış. Kadir yaz bir tane de.
Şuna da inşallah bizim gibi uslu olurlar.
Aynen. Biz uslu bir de
Buna da Kadir koyduk.
aynen. Uslu olmayacağımız için yani biz hep kavga ediyoruz.
<laughs> Önce bu kimmiş? Oğlum Kadir dedik, eşek çıktı ya. <laughs> Tamam ya. Ya hiç de komik değil. Eşek git ya başımdan Allah'ım. Beni videoda rezil ettin. Ama buna yük takabiliyorsun. Allah belanı vereyim.
Bu şimdi Barış'ı aç.
Bu normal at. Ba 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 Barış.
Baba Barış.
İnşallah senden eşek çıkar. <laughs> Barış da eşek çıktı. Ama ilk
Ama biz bilmeyerek yapmadık. Bilerek yapmadık işte.
uğursuzluk işte, nazar değdirdim.
Hep senin yüzünden oldu. Bayı bir yapalım.
Şimdi bir kez daha Kadir'i deniyoruz.
Hadi bakalım. Hep şansımız.
Lan bu ölmemiş ya. Oğlum git başımdan. Git.
Tabi Barışlar sapasağlam olduğu için.
Of Kadir'e bak. Kardeş. 10 numara bir atım oldu.
Bir de Barış'ı yap.
Tamam o kanki, tamam sakin ol. Of yavrusunu da yaptık. Sakin ol.
Kadir'in oğlu oldu.
<laughs> Aynen.
Şey oldu öyle.
Annesi de kim olacak? Hadi oğlum hadi. Evcilleş hadi. Oğlum annenin ayağının altından çekil. Kanka bu nasıl bir at? Evcilleşsen oğlum. Ya kanki benim gibi uslu ol.
Elma verince evliş.
Hayır kanki, üzerine çıkıyorsun. Kalp işareti çıktığında evcilleşiyor. Hadi kızım. Atın ismi Kadir kızım diyorum ya. <laughs> Ya sen ne yaramaz bir atsın.
Arkadaşlar bugün moralimiz bozuk çünkü.
Aynen. Çok kötü bir şey oldu.
Aynen. Ne oldu?
Tavşanın paşa öldü. Gerçekten güzel bir tavşandı arkadaşlar. Yani o kadar duygusal bir andı ki.
Ben bilmiyordum onu kanki.
Hayvan arkadaşlar bir tane çocuk aldı, parktaydı. Bayram olduğu için bu salak demir lan bu nerede? Aa Barış yok, o da Kadir. Önce ben şunu evcilleştirmek istiyorum. Yani arkadaşlar hayvanı aldı bildiğiniz. Ben niye öyle oynuyorum ya? Aa gitti bu ya, yürü git ya varım git. Ha buldum ha. Bu olsun. Bu belki akıllıdır. Lan! Arkadaşlar şu an arkamızda kötü bir şey oldu.
Biz bu video bitti artık, olmadı.
Aynen bu video oldu da.
Olmadı.
Oldu oldu. Ha, şimdi biz kafanı kopardık. Ha.
Şimdi kaçamazsın, ne oldu? Kanki bu niye böyle ya?
Ya kanki sen bana bir ver. Ben elma alayım.
Al kanki. Ben yaptım olmadı.
Hemen. Allah ben oynayayım. <laughs>
Kanki at çık yapmasak. Ver kanki sen elin alışık olmadığı için.
Bir dakika, bir dakika. Elma yaz. Ana. <laughs>
Nerede at?
Ver kanki. Yedir yedir. Yedir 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 yedir.
Yemiyor.
Yiyor yiyor. Kap işi verme şimdi.
Aha.
Bak ağzı kapandı. Ye. Tamam şimdi bin lan üstüne. He arkadaşlar bakın.
Yesin yesin.
Biz buna çok hassasız. Videomuzda biz küfür istemiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Küfür. Aha evcilleşti kanki.
Ne oldu?
Ha evcilleşti. Şimdi bize lazım olan şey eğer.
Arkadan cızırtılar geliyor. Acaba kim yapıyor?
Ne?
Ya ben bu hesabına çıkacağım bir gün yemin ederim ya.
Aynen. O kanki benim atım 10 numara oldu. Bunun adı Kadir. Şimdi geldik Barış'a.
Barış.
Kadir at. <laughs>
Kadir at. Barış.
Barış. Hadi bakalım, hadi at. Oo Barış.
Güzelmiş lan. Tam bana benziyor işte.
Aynen tam Barış'a göre bir at tombil. <laughs>
<laughs>
Tamam yeter. Bak direkt arkasını bize çevirdi terbiyesiz.
Arkadaşlar ben ya yarın ya da gitmeye de bilirim.
Aynen. Bir saniye müsaadenizle. Bu ev sahibi beni pırt etti.
Aynen.
Ne oldu anne?
Evet arkadaşlar şimdi ben yapayım o zaman hemen.
Tamam bekle. Arkadaşlar bir kötü bir olay oldu. Servet.
Şimdi arkadaşlar ben eğitmeye devam ediyorum.
Barış'ın atı ne oldu acaba? Barış sen de elmastan mı şey vereceksin?
Aynen.
Aha evcilleşti. Şimdi Barış için de bir tane eğer ihtiyacımız var. Benim atımın lakabı altın göğüs olsun. Barış'ınki de elmas göğüs. Aynen şimdi gel kuçu kuçu kuçu. Aa, gel oğlum. Kanki.
He arkadaşlar siz bize bir oyun tavsiye ederseniz.
Aynen direkt başlarız yani.
Aynen aynen aynen.
Bir dakika bu tavşana eğer at. Aa tavşana mı attık lan?
Arkadaşlar aynen tavşanımız oldu, onu da bağla.
Aa kanka.
Atma kanki.
Hayır. Kanka uçalım mı?
Hadi bunu ne yapalım?
Denize atsın ben size.
Oğlum kaybol la, tavşan dedik. Calabat. Ya gitsene oğlum. Kanka şimdi şey alalım. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Elitra.
O ne lan?
Kanat kanka. Unuttun mu bunu?
Kanat derken.
Kanat derken kanat.
Kanki Game'den bir çık, in de aşağı. Ondan sonra Game'den çık.
Dur şimdi bak. Önce çok yüksek bir yere gitmemi istiyorum. Çok yüksekten düşeceğim.
Ver ben yazayım istiyorsan.
Yok kanki hiç gerek yok. Hazır mıyız? Düşüyoruz. Hop bana. Oh lan! Oh, son anda düştük. Spam boy de çek. Oh, spam boy çekmiştim. Kanka ya ben bunu görünce korkuyorum ya.
Aynen ya. Sen ne yaptın oğlum ya?
<laughs> Kanka işte biliyorsun serverımıza. Bir kez daha çıkacağım.
Niye öyle oldu ya?
Kanka uçmam lazım da hata yaptım. Gözümüzü kapatalım.
Aynen.
Kapatalım. Ne kadar yüksek çıkacak? 10 saniyemiz var. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oo iyi çıkmışız tamam. Elytra'yı da takalım. Ya Kadir. Game mode 0 derken bir app.
Kadir sen bunu bir yap.
Lan niye uçmuyorsun, derdin ne Elytra ya? Kardeş derdin ne ya?
Uçuyor ya.
Oğlum kanka böyle olmaması lazım.
Bu mod mu?
Aa bak burayı ben yaptım kanka.
Mod mu bu?
Elytra mı?
Ha.
Hayır kanka bunu nasıl bilmezsin? <gasps> Bari.
He, yeni mi eklendi kanki?
Ya neyin eklemesi bu? Kanki Minecraft açıldı açılalı var. Bu Elytra.
Ben Minecraft oynamıyorum.
Kanki ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Ta çok uzağa gideyim böyle de dönen bir tane maden. Maden diyorum. Tren rayı.
Arkadaşlar ben birazdan gitmek zorunda kalacağım. Onun için video bir 13 dakika falan olacak değil mi?
Aa uçuyoruz kanki bak. Huhu.
He kanki ben bunu biliyorum.
Gökyüzünde süzülüyorum.
Ben sandım öyle şey var.
Manik Raft. Manik Raft. O Steve'a bak. Hoppa.
Arkadaşlar evet, premium isterseniz hemen alırız. Egg Wars, Speed Builders. İstediğiniz olarak yazarsanız.
Ya siktir. Kapat lan kapat. Efendim. Ne anne?
Arkadaşlar bir şey oldu. Biz bu bir dakika.
Yemek mi?
Arkadaşlar hesabından bir sorun çıktı da.
Tamam hazır geleceğim. Bana hazır bak bana hazır.
Arkadaşlar bir sorun çıktı.
Aynen özür dileriz.
Ev sahibinle tartıştık şu anda.
Ya geliyor bize geride kal laf atıyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin? 300 bin abone bekliyoruz. Bizim handaşlarımızı niye rahatsız ediyorsun? Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Ve bye bye.
Bye bye. Servetcan'ı gösterme vakti geldi. Gel buraya.
Evet. Merhaba, ben hepinizi izledim.
Bye bye.